Ağrı Dağı efsanesini konu olarak şey yaptı.
Hı hı.
Onunla kazan ben bana verdiler o yılın sanatçısı ödülünü.
Hı hı.
Çok sevindim tabii ki. Benim resimlerim tabii çok beğeniliyordu. İyi yerlere asılıyordu. Bu da beni mutlu ediyordu. Yuva çocukları orada daha küçücük yaşlardayken müzeleri gezerler. Müzelerde oturup gördükleri resimleri yaparlar, kopyalarlar ya da onlara bilgi verilir.
Hı hı.
Bu bir eğitimdir. Önemli olan bu renkleri bulmak, o yaşanmış hale getirmek.
Beyaz Tuval'den tekrar merhaba. Uzun zamandır Beyaz Tuval Online'dan merhaba demeye alışmıştık ama hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak çok uzak olmadığımız, sadece sosyal mesafemizi koruyarak çekim yapabileceğimiz çok kıymetli bir sanatçıyla buluşma fırsatı yakaladık. E, yakalamışken de kendisinin atölyesine konuk olduk. Ayvalık'tayız. Sevgili Fuat Çağatay bu haftaki konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
<laughs> Ee, ben geçen hafta Kadir Akyol konuğumuzdu. Kadir Akyol'la programımızı açarken çok yakışıklı, çok karizmatik, çok başarılı ve genç bir sanatçı konuğumuz var demiştim. Şimdi yine o sunumu e, kopyalıyorum. Çok yakışıklı, çok karizmatik gördüğünüz gibi. Çok e, usta ve çok tecrübeli bir sanatçı konuğumuz var. Tekrar hoş geldiniz. Ee, biz geçen yaz bir yazılı röportaj gerçekleştirmiştik ve o röportajda aslında konuşmak istediğimiz ve konuşamadığımız çok konu vardı.
Evet.
Hem onları birazcık açacağız bu programla hem de e, Fuat abinin e, o engin aklını böyle kayıt altına alacağız.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ee, bu ne demek?
Şöyle başlamak istiyorum. Mimar Sinan, daha doğrusu akademili bir sanatçısınız.
Evet.
Ee, çok Türkiye'nin en çalkantılı döneminde akademide öğrenciydiniz.
Doğru.
Birazcık o dönemi, akademiye girişi, e, oradaki eğitimi, sonrasında da İsveç'i konuşarak başlayalım.
Evet. Tamam. yetmiş beş yetmiş altı dönemiydi akademiye girdiğimiz sınav dönemi. Çok heyecanlanmıştım. Hatta <clears throat> sınav döneminde, sınava girdiğimizde otuz dokuz onda dokuz ateşim vardı. Gözümden yaşlar akarak desen çizdim. Çok heyecanlandım ama çok kendimden emindim yani.
Kimlerdi atölye hocalarınız?
Sınava girdiğimizde başımızda Özdemir Altan vardı.
Hı hı.
Sonra atölye hocam Neşet Bey oldu.
Hı hı.
Neşe Erdok, Neşet Bey, Mehmet Güleryüz.
Oraya girişimizde çok talep olduğu için Neşet Bey bizi sınava tabi tuttu.
Hı hı.
Kiçayı model, Kiçayı Allah rahmet eylesin diyelim. Model olarak kırk dakika durdurup bizi desen çizdirdi. Ve desenlerimize bakarak aldı.
Hı hı.
Çok değerli arkadaşlarımız, büyüklerimiz vardı. Mevlüt Akyıldız, Şenol Yoroz, Orhan Deliorman.
Hı hı.
<clears throat> Burada aklıma gelen Suna vardı. Çok değerli arkadaşlarımız vardı. Çok güzel bir atölyeydi bizim atölyemiz gerçekten.
Hı hı.
Öğlenleri birlikte yemek yerdik, yemek yapardık. Şarap içerdik.
Hı.
Daha sonra tabii o dönem ayrıca Türkiye'nin çalkantılı dönemi çok zor günlerdi.
Hı hı.
Ona rağmen hem resim yapıp hem ayakta durmayı becerebilmiş insanlardı. Ve o dönem kardeşim bombalandı. Her gün on yedi kişi ölüyordu neredeyse.
Hı hı.
Ben İsveç'e gittim kardeşimden bir sene sonra. Gidip geliyordum akademiye. Neşet Bey sağ olsun beni üç sene hakkımı dondurdu ama İsveç'te de okula gittim orada. Yerle Skolan denilen bir okula gittim, akademiye gittim.
Hı hı.
Fakat üç sene sonunda gel, yani sürekli gidip gelip işlerimi gösteriyordum, çalışıyordum. Sonra geldim annemle ev tuttuk. Samsun'dan geldi annem. Emirgan üstünde okula gidip geliyordum. Orada çalışıyordum. seksen üçe kadar bu böyle devam etti.
Hı hı.
Ondan sonra diplomamı aldım. İsveç'e geri döndükten sonra orada devam ettim. Oradaki <clears throat> belediyenin yılın sanatçısı ödülünü aldım. Ağrı Dağı efsanesiyle. Ona müracaat ettim.
Hı hı.
Bir atölye kurduk arkadaşlarımla.
Çok hızlı geçmeyin ama bunlar çok kıymetli şeyler. <laughs> Yani hiç önemsizmiş gibi diyorsunuz da biraz aça aça gidelim.
<laughs>
O nasıl bir işti?
Evet, Sundbyberg Belediyesi'nin her sene yılın sanatçısı seçtikleri bir şey vardı.
Hı hı.
Ben de müracaat ettim. Kent Wahlbeck diye bir öğrencim vardı. Onunla birlikte Ağrı Dağı efsanesini konu olarak şey yaptım.
Hı hı.
Onunla kazan ben bana verdiler o yılın sanatçısı ödülünü.
Hı.
Çok sevindim tabii ki.
Kaç yaşınızdaydınız?
O zaman yirmi beş yirmi yaşındaydım.
Hı.
Benim resimlerim tabii Kontrastlar, leke. Herkes orada İsveç sanatçıları genelde pastel, daha o soğuk ülkenin getirdiği yalnızlığın.
Hı.
Benim resimlerim tabii çok beğeniliyordu. İyi yerlere asılıyordu. Bu da beni mutlu ediyordu. O, o grupta uzun yıllar çalıştım. Çok sergiler açtık İsveç'in değişik yerlerinde. Modern müzenin şeylerine katıldım, sergilerine. Daha sonra kendi atölye kurduktan sonra kendi resimlerimi yapmaya başladım.
Hı.
Daha sonra Türkiye'den belli galerilerle çalışmaya başladım. Fuarlara katıldım. Hem oradaki fuarlara hem Türkiye'deki fuarlara.
Hı hı.
<clears throat>
Hı hı.
Daha sonra askerlik yüzünden on sene gelemedim Türkiye'ye. <laughs> Evet. Daha sonra onu da yaptık. Askerlik maceraları çok ayrı bir konu. Üç ay yaptık Manisa'da.
Hı. Bu, e, geçen röportajda atladığımız restorasyon konusuna girelim istiyorum.
Hı. Gemi Vasa Müzesi'ne girdim restoratör olarak. Geminin ayrıca parçalarının saklandığı bir üç kilometre ilerisinde yarımadada çok müthiş bir geminin parçalarının saklandığı bir yer vardı. Orada marangozhane, geminin müzenin içinde bir marangozhane vardı.
Hı.
Müthiş, İnanılmaz. Dünyadaki bütün yeni çıkan marangoz malzemesinin hepsinin var olduğu ve yeniden bir gövde inşa ettiler marangozlar ve içine girdiğin zaman sanki gemideymiş gibi o duyguyu veriyordu.
Hı. Ha.
Evet. <clears throat> Orada geminin heykellerini kopyaladım. Bütün rölyefleri, heykelleri tek tek restore ettim. Şu bir tanesi bu toprağı temsil eden, bu yamuk çıktığı için almıştım.
Hmm.
Evet, bu toprağı temsil ediyor. Yılanlı bir adam. Hep Yunan masklarından, şeylerinden yola çıktılar.
Wow.
Hollandalı ve Alman sanatçılar yapmış.
Peki bizde restorasyon niye bir türlü olmuyor? Nedir sorun? Neye dikkat etmek lazım?
Yani <laughs> bizde öyle tarihi şeyleri biliyorsunuz. Bizde de var. Bizde de var. Ama çıkan şeyleri biliyorsun, İstanbul'daki bir sürü o Sarayburnu'ndaki gemi, eski gemiler, onların parçaları, onlar da artık Türkiye'de de restorasyon
Hı. Ama yani bir tarihi yapı restore ediliyor mesela.
Ha, onun için bir müze yapılmıyor mesela.
Müze yapılmaya geçeli betonla tak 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 dönüyor çevresini, restore ettim diyor.
Yani.
Yani <laughs> sadece bir güçlendirme yapıyor.
<laughs> Yani bu geçmişe bir düşmanlıktan öte e, saygısızlık bana göre.
Hmm.
Ama Türkiye'de neyin değeri var ki restorasyona değer verilsin.
Gerçekten canım sıkılıyor, sinirleniyorum.
Sıkmayalım canınızı. Tamam, güzel şeylerden <laughs> konuşalım.
Peki.
Şimdi o restorasyon süreci ne kadar sürdü?
Üç sene. <clears throat> Gemi çünkü on dokuz sene gemiye poliglikol püskürtüldü.
O nedir?
Ahşabın, çünkü denizden çıkarıldı, altmış ikide çıkarılmış. Ahşabın içindeki nemi almak için.
Hmm.
Poliglikol püskürtüldüğü için gemi böyle artık ki ahşap metal gibi olmuştu. Kemik gibi, inanılmaz koyulaşmış rengi.
Hmm.
Üzerinde üç binden fazla rölyef ve heykel var geminin. Her top kapakları var. Üzerinde aslan rölyefleri, kafası rölyefleri var. Müthiş ağırlaşmış o şeyi yedikçe poliglikolü.
Hmm.
yirmi üç iskelet çıkmış içinden. Çünkü gemi yüz elli metre gitmeden batıyor.
Ha, o kadar. Bu ne gemisi bu arada?
Evet. Savaş gemisi kralın.
Ha.
Alt denge taşlarını iyi koyamamışlar. bin beş yüz yirmi altıda denize indiriliyor. yüz elli metre gitmeden dönüyor, yatıyor, batıyor.
Aa.
Allah'tan tatlı suda ve çamura battığı için uzun yıllar hiçbir şey olmadan korunmuş.
Ha, onun için. O iş size nasıl geldi peki? Yani neden o restorasyon işi sizi buldu?
Yok, çünkü ben artık çalışmayı bıraktım fakat para kazanmam da gerekiyor.
Hmm.
Sadece resim yapmakla olmuyordu. O yüzden e, bana o işi teklif ettiler. Ben de kabul ettim.
Hı hı.
Ve çok keyifli arkadaşlarım vardı. Onlarla çalıştım. İnanılmaz. Marangozhanedekiler falan. Hepsi işin ustası gerçekten.
Hı.
Müthiş değerli insanlarla çalıştım. Çok şey öğrendim onlardan.
Hı hı. Peki birazcık da şunu konuşalım. Yıllarca orada kaldınız. Ee, sanata ve sanatçıya verilen değer, ee, sanatçıyla ya da sanatla, e, halkın buluşması.
Müthiş.
Hah, birazcık hani orada olan şey neymiş de bizde niye olmuyormuş, onları <laughs> birazcık konuşalım.
Bu bir kültür, bir görgü. Çocuklar, mesela yuva çocukları orada daha küçücük yaşlardayken müzeleri gezerler. Müzelerde oturup gördükleri resimleri yaparlar, kopyalarlar ya da onlara bilgi verilir.
Hı hı.
Bu bir eğitimdir. Bir, bir sorumluluk bana göre tabii ki.
Hı hı.
Ben de Türk çocuklarını alıp çocuklarla da çalıştım ben. Onları alıp götürüp gezdiriyordum müzelere. Onların resimin ne olduğunu anlatmaya çalışıyordum dilim döndüğü kadar.
Hı hı.
Bana Förestandere dedikleri müdür hanım bana şaşırıyordu. O çocuk, o kadar çocuk da metro ile gidiyorsun, müzeye gezdiriyorsun. Nasıl cesaret edebiliyorsun? Çünkü onlar beni dinliyor derdim. Onları güzel bir yere götürüyorum.
Hı hı.
Hepsi çok mutlu oluyor. Geçenlerde bir İsveç'ten bir <clears throat> küçüklüğünde uyurken desenini çizdiğim Mikail Küçüköy diye bir çocuk kardeşleriyle fotoğraf çektirip benim de onuna hediye ettiğim resmi göndermiş.
Ay ne kadar güzel.
Nasıl mutlu olmuş.
Aa, çok duygusal bir an.
Gösteririm sana. Evet. Değerli öğretmenimizdi. Daha sonra tabii müze bitti. Kendim tamamen atölyede.
Hı.
Ben dedim eşime, ben resim yapacağım artık. Çalışmak beni bölüyor. Çünkü yoruluyor, sinirleniyorum. Aklımda her an resim.
Hı hı.
Sabah altıda kalkıyorum, çalışıyorum. Müthiş bir üretme sürecine girdim gerçekten.
Hı.
Çok çalıştım. Ve Türkiye'de fuara katıldım. Ondan sonra da iki bin yok, bin dokuz yüz doksan yedide İsveç'e dönmemeye karar verdim artık. Türkiye'de yeni bir yaşama, yeni bir döneme başladım. Fakat Türkiye'de düşündüğüm gibi üretememeye başladım. Türkiye'deki sanatçı arkadaşlarımla anlaşamaz hale geldim. Herkes çok büyük ressamdı. Herkes her şeyi çok iyi yapıyordu, çok iyi biliyordu. Bu gör-, bunları <laughs> öyle görünce canım sıkıldı. Ben böyle değilim yani, dostluk farklı bir şey diye düşünürken tamamen herkesin farklı bir ego barındırdığını ve o zaman çekildim o camiadan ve resim yapmamaya. Ava gittim.
Evet biliyorum.
Deli gibi, evet.
<laughs> Ama bu konuyu çok açmayacağım.
Açma.
<laughs>
Artık gitmiyorum. Burada da, evet.
Evet biliyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
<clears throat>
<laughs>
Evet.
Sonra nasıl döndünüz tekrar?
Sonra tekrar yani resimsiz yaşayamıyorum. Bütün rüyalarımda şeyde her gün, ama İstanbul'daki atölyeme tekrar annem bana bir ev verdi. Oraya atölye yaptım. Orada atölye olarak kullandım.
Hı hı.
Çalıştım tabii tekrar. Sonra buradaki Barbara Sanat Evi'nin, Şerif Kaynar'ın ilk konu, konuğu olarak Ayvalık'a geldim.
Hı.
Daha önce şeye gelmiştik. Workshop'a, bizim bir grubumuz var akademide. Çok sevdim Ayvalık'ı.
Hı hı.
İyi ki de gelmişim. Çok mutlu oldum. Tekrar resme daha yoğunlaştım. Çalıştım, çalışıyorum. Sizleri tanıdım. Beni çok mutlu eden şeyler, insan ilişkileri.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Ayvalık'a gelmeden önce biz bir önceki röportajımızda renk konuşmuştuk. Ve siz demiştiniz ki benim çok acayip tüyolarım var.
Evet.
Onları sana bilahare anlatırım <laughs> demiştiniz. O bilahare kısmını şimdi burada, e, konuşalım.
Hmm. İsveç'te Satta Hassem diye Irak'ta bir benim sanatçı arkadaşım vardı.
Hı.
Sovyetler Birliği'ydi o zaman. Oradaki modern akademiden mezun. <clears throat> Irak'ta bir sanatçının renk şeyini bana öğretti. Bir buçuk sene ben öğrenci gibi oturup onunla kağıtlara, tuvalleri, renk, daireleri, dikdörtgenleri, kareleri, renk araştırması yaptım. Ve ondan gerçekten çok şey öğrendim. Ve o bilgileri buradaki arkadaşlarıma da aktarmaya çalışıyorum, istiyorum. Çünkü benimle birlikte yok olup gidecek o.
Hı hı.
Satta şimdi İngiltere'de çok iyi bir sanatçıdır. Renk üzerine, desen üzerine müthiştir. Onun bir gün size resimlerini de göstereceğim.
Çok memnun oldum.
Tabii ki. Evet, o şey olarak formüle edilmiş olarak bende var. Onları yazdım.
Birkaç o formüllerden birkaç tane, yani mesela çok güzel renkleriniz var gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ve bu renkler sizde hiç çamurlaşmıyor. Ee, o canlılığını koruyor. Ee, birbirine geçerse de çok, e, yumuşak geçiyor. Hani birkaç, en azından program için <laughs> birkaç tüyo alalım.
Yani rengi karıştırmak, rengi bulmak çok önemli. Mesela çalışacağınız renklerle, üç renkte ben on iki renk edebiliyorum, çalışıyorum.
Evet, bu çok usta işi bir cümle.
Evet, evet.
Bunu biliyorum.
Ama bunun için tabii rengi ne kadar, mesela güzel bir kırmızı, değişik kırmızılardan oluşturduğunuz bir kırmızı.
Hı.
Buna çok az siyah da katabilirsiniz. Daha yaşanmış hale getirir rengi siyah, o azıcık siyah.
Hı.
<clears throat> Ve diğer ana renklerde, maviye de, sarıya da. Bunları hep değişik elinizdeki mavilerden bir güzel bir mavi elde edebilirsiniz.
Hı.
Ayrı, kırmızı öyle, sarı öyle. Bunlardan beyazla karıştırarak, birbirleriyle kontrastlarıyla karıştırarak çok güzel renkler elde. Önemli olan bu renkleri bulmak, o yaşanmış hale getirmek, onu sürmeden önce tuval şeyde palette bulmalısınız bu rengi ki oraya taşıyabilirsiniz.
Peki rengin aktarımında fırça önemli midir?
Elbette.
Yani elinizle de sürseniz aynı...
Olur tabii ama ne yaptığına bağlı. Hangi neyi elde etmek için araştırdığına, neyi kullandığına bağlı. Bu bir artık teknik özellik, teknik, yani beceriyle de ilgili tabii ki. Fırça sürmek. Her sanatçının kendi değişik fırça, mesela bazen fırçanın bir kenarı yamuk durur.
Hı hı hı.
Çünkü hep aynı yeri kullanırsın.
Hı hı.
Mesela ben o konuda çok titizim. Ta akademideyken kullandığım fırçalar bile var birkaç tane hala.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl sakladınız da bu zamana getir?
Yani temiz kullan. Her Rafet rahmetli bana çok kızardı. Ekiz. Niye her gün fırça yıkanmaz diye. <laughs> İsveç'te beş yedi ay beraberdik.
Hmm.
Çalıştık. İyi kötü günlerimiz oldu.
<laughs>
Değerli bir sanatçıydı.
Peki şimdi birazcık son dönemlerinize doğru gelelim. Çünkü bir sergi hazırlığınız var.
Evet. Şimdi yirmi dört Temmuz'da Ayvalık'ta Orhan Peker Sanat Galerisi'nde bir sergim var.
Hmm.
Ona hazırlanıyorum. Heyecanlıyım tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi içimden ne geliyorsa onu yapıyorum ama tabii bu arada spontan yaptım. Mesela şu portre yirmi dakikada yaptım.
Hmm.
Kömürü çizdim. Orada bir portre gördüm. Onu spontan.
Çok enteresanmış ama yani da çok ilginç.
Evet, gerçekten benim de çok hoşuma gitti.
Birazcık renklerden de konuşmak istiyorum. Bu dönemin renklerinden ama. Hani neden bu renkler? Bu sergide e, hani içimden öyle geldi de öyle yaptımın dışında ne var?
Yani bu Ayvalık renkleri. Bir de Ayvalık müthiş bir yer.
Hmm.
Gerçekten çok seviyorum. İnsanı, doğası, denizi, her şeyi çok güzel. Mutlu hissediyorum kendimi burada. Dostlarım çok değerli.
Kaç yıldır buradasınız?
Dört yıl oldu.
Çok güzel. E, bayağı olmuş artık. Yani.
Nisan'ın yirmi sekizinde dört yıl oldu.
Öyle yıl dönümünü hatırlayacak kadar seviyorsunuz. Ne güzel. <laughs> Burada kimler var?
Evet.
Biraz da ondan bahsedelim.
Burada Arif Aşçı var, Arif Buz var, Mustafa Abdullah Şengörenoğlu. Bir sürü sanatçı arkadaşım da var. Bir sürü çok değerli arkadaşlarım var. Bir sürü insan var yani.
Peki buradaki sanatçı, hani dediniz ya daha önce ben o egolardan çok yoruldum, yıprandım.
Burada bu he, burada biz aramızda hiç öyle bir şey hissetsem zaten tepki gösteririm yani. Herkes kendi işini yapıyor ve ne yaptığını biliyor. O çok önemli. Onun için gerçekten tabii.
Paylaşımlarınız da çok kıymetli. Yani şunu biliyorum. Şimdi burada Ayvalık'ta ciddi bir sanatçı potansiyeli e, ve e, çoğunluğu var, öyle diyeyim. Ve e, düzenli olarak bir araya gelip sanat sohbetleri, film geceleri.
Tabii, tabii. He. Çarşamba akşamları film gecelerimiz oluyor kışın.
Hı.
Ona gidiyoruz. Her akşam akşam beşten sonra Cemile Hanım izin verdiği sürece <laughs> yukarıda Arif'in atölyede ya da burada ya da evlerde zaman zaman şimdi bu dönem toplanıyoruz, yemek yiyoruz, içki içiyoruz.
Hı.
O bizi çok, ben onlarla olmaktan son derece mutlu ve keyif alıyorum gerçekten.
Hı. Hı. Ve sizi besleyen şeyler bunlar evde.
Elbette birbirimizden alıyoruz.
Hı.
Yani insan ister istemez resimle yaşayıp resimle yatıp kalktığı zaman daha tabii ki resim üretiyorsun.
Peki Fuat abi, gençlere, genç sanatçılara e, hani o tecrübenden yararlanmak için soruyorum.
Hı.
Söyleyeceğin şunları şunları takip etsinler, şöyle çalışsınlar, şöyle üretsinler diyebileceğin bir şeyler var mı?
Onlar zaten kendine yakın olan sanatçıları seçip onlara incelesinler ki gerisi zaten onlar O duyarlılıkta tabii ki çok iyi, değerli yeni sanatçılar görüyorum.
Hı.
Çok mutlu oluyorum.
Var.
Gerçekten.
Ama çok zor bir dönem değil mi gençler için?
Çok zor bir dönem. Bizim için hep zordu zaten. Şimdi daha da zor. Evet.
Yani o kırılma, o üretememe hali ya da rekabet çok fazla.
Türkiye'de sanata bakış zaten belli. Ne kadar, neyi, hangi, hangi insanın resim aldığı, ne kadar değer verdiği.
Hmm.
<clears throat> Evet, onları ayrı bir programda tekrar konuşuruz. <laughs>
<laughs> Tamam, peki. O zaman bir, e, yavaş yavaş sona geleceğim. Ama gelmeden önce bir, e, serginin is-, e, tarihini bir daha tekrar edelim.
yirmi dört Temmuz on beş gün açık kalacak.
Ne kadar süreyle açık kalacak? on beş gün açık kalacak.
Evet.
Kaç eser var?
otuz beşten fazla. Ama bunlardan eylemeler yapacağım. Çünkü oradaki duvarın aldığı ve çünkü büyük boyutlar.
Hı. Hı hı.
Ona göre bir düzen kuracağız. Mustafa Arif, ben, Selçuk.
Hı hı.
Fazlalıkları alacağız. Sade, mekana uygun bir kompozisyon hazırlayacağız.
Şahane.
Evet.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel görünüyor.
Sağ olun. Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Ee,
Zaman ayırdığınız, geldiğiniz için.
biz teşekkür ederiz.
Zaten ben sizleri çok seviyorum. Görmekten de çok mutlu oldum.
Biz de sizi çok seviyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz, iletmek istediğiniz, şunu da söylemedim, tüh diyeceğiniz bir şey var mı?
Eksik olma. Aklıma gelirse hep söylerim. Telefon açar bile söylerim.
<laughs> Tamam, eklerim.
Merak etme. Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olma.
Ee, şimdi sevgili sponsorumuz Ponart'ın aslında, e, size bir hediyesi var. Bir eskiz defteri ve kalemler ama bunları ben çok özür dileyerek şu an buraya getirmediğim için size, e, ulaştıracağım.
Hmm. Hiç sorun yok. Eksik olma. Teşekkür ederim.
Ee, daha önce şimdiye kadar hep online devam ettiğimiz için biz postayla gönderiyorduk.
Tamam.
İlk defa uzun bir aradan sonra ilk defa biriyle yan yana geliyorum.
Sağ ol.
Ben de heyecanlıyım.
Eksik olma.
<laughs> Ee, İnşallah daha sonra tekrar görüşürüz.
Sağ ol. Sevinerek, sevinerek görüşürüz.
Beyaz Tuval'in bu haftaki konuğu sevgili Fuat Çağatay'dı. Ee, kendisinin yirmi dört Temmuz'daki Ayvalık'ta Orhan Peker Sanat Galerisi'ndeki sergisine bekliyoruz hepinizi. Ee, bir sonraki Beyaz Tuval'de görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.